Hop, yılın son şakası da yapıldı.
Orospu bize.
Aleykümselam.
Böyle camları açsana bir sigara içersin şey oldu. İzzet girince yemin ediyorum.
Evet gerçekten geldi o da. Harbi mi?
İzzet azalttı ya. üç paket.
Ne oldu, bıraktın mı aga sigarayı?
üç pakete düşürdü.
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğrencileri olarak şerefli ve onurlu insanlar olduğumuz için asla kopya çekmiyoruz.
Aynı zamanda. Mesela bak, sana dedik ki aga dışarıdayız, kapıdayız dedik. Ee, senin bizim kapıda olmamız, olmadığımızı fark etmen bir on dakika falan sürdü galiba.
Ben sen aradı, ilk aradığında çıkmamıştım zaten.
Ha, ha onu dem.
Çıktıktan sonra aradım sizi.
Dayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir de böyle yapıyor aynadan. Ha, yapıyor. <laughs> Hava basın. Evet delik ya bunu. Ne olmuş ki buna?
Nereden delik ya?
Şuralara baksana, yarılmış.
Saplamışlar aga.
Şimdi niye var?
otuz iki. End. Atsana ya, niye atmadın? Kaçmış bir baksana.
Hı?
Kaçmış baksana.
yirmi sekiz. Oldu. Ha.
Allah Allah, niye atmadın?
Bilmiyorum.
Acaba tam olmadığı için.
otuz iki dedi, ben sana söyledim.
Ah, end yazdı.
İzzet et oğlum kontrol.
Kime? Kaç İzzet? otuz iki değil mi?
Oo, otuz bir kalmış. Bir daha bas.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Ne yapıyor?
Eyvah, cazur cozur şarkılardan.
Cızır cızır açmam aga be istemiyorsan.
Aç aga aç aç.
Aç be ya. O cazur cozur.
Aha, araba kötü ya.
Hoparlör de bozuk zaten. <laughs> Amına koyayım.
Araba hoparlörü.
Cazur cozur ediyor.
Aga hoparlörü çok zorlamayacak şey. <laughs> Açarsın. Bas arttırayım ben. İkinciye düşüreyim. <laughs>
Ee, aa ne oldu?
Aa. Aa.
Signal off.
Aa. Sual, aa, aga aga çok kötü, çok kötü.
Telif yer miyiz?
Su al, su al.
Ya! Gene aynı yerdeyiz.
E hadi amına koyayım.
Gelmiyor.
Gel.
Niye, niye böyle yapıyor?
Gelmiyor, gelmiyor. Cazur cazur yapıyor.
Aa, beklediğimden az patladı.
Ben burayı ağzımla yaparım. Telif yemeyin. Ananı sikeyim.
Oo!
Ananı sikeyim.
Turgay!
Kapamışım yani. Sonra dönüyorum sanki Burak oyunda benim aklıma gelmiş gibi size anlatıyorum.
Şimdi zombi...
Ama halbuki o söylediği için hani bilinçaltıma yerleştik.
Tamam. Şimdi zombinin hangi şarkı olduğunu biliyor musun?
Düpedüz hırsızlık. Yok.
Tamam.
Zombi, zombi,
Tamam aga geçmiş olsun.
O mu?
zombi.
Sağ <laughs> çok güzel hareketler.
E, e, e.
O skeci biliyor musun?
Ya amına koyayım.
Biliyor musun? <laughs> Sağ
Sabah sabah sekiz buçuk mu ne uyandım ve aklıma bu geldi ya.
Amına koyayım, zombinin neyini unutuyorsun? Zaten zombi zombi de çocuk.
Ya tamam da birader or hayır orayı mırıldanmadım ben o.
Sen de benim gibi sahabe mi diyorsun amına koyayım? Neyini mırıldanıyorsun orası? Başka sözüm var şarkının.
Ya var tabii. Ya oğlum aklıma gelmedi tamam mı? Yazıyorum amına koyayım diğer sözünü yazıyorum çıkmıyor ya.
<laughs>
Vallahi hatırlamıyorum.
Burak açtı telefonu.
Ya ne yazabilirsin?
Herhangi ya orospu ya Turgay aç şu şarkıyı.
Ne yazabilirsin?
Ah ah.
Geliyor aga geliyor.
Mırıldan!
Hocan bak. Burası senin hocan. Ne alıyoruz?
Lan ben bir şey almayacağım.
Ne alacaksın?
Evet.
Ee, ne alacağım bilmiyorum ki.
Sen gel.
Ne? O da bilmiyor zaten.
Dondurma alacağım. İki fikir var. Birisini çıkıp çekmem gerekmiyor, birisini çıkıp çekmem gerekiyor. Onları da artık sınavlar geçince yapacağım yani umarım.
Birisini evde mi çekeceksin? Aga R'lere takmışsın diyorlar.
Buraları paylaşmayalım da insanlar bekler.
R'leri ta takmışsın diyorlar.
R'leri?
Aynen takmışsın R'ye.
Nasıl, kim için?
Her isme R koyuyormuşsun videolarda.
R'lere takmış.
Hayır, E'nin E'nin yerine R değil mi o?
Evet aynen.
Ben onu çözdüm.
E eşit
Vay.
beş saniye.
E, E eşittir R. Kim sırrı?
Neyse.
Kim sırrı?
Ee, siparişi nereden vereceğiz acaba? Sen tamam.
Tamam.
Ne var?
Ben dürüm alacağım ben.
Seslenecekler, oturun isterseniz.
Dürüm ne kadar acaba? Et dürüm.
yüz gram on yedi lira, yüz kırk gram yirmi üç lira.
Tamam. yüz kırk gram et dürüm alayım ben.
Hmm.
İçine ne koyuyorsunuz acaba?
Domates, salatalık, turşusu ve baharat giriyor.
Tamam, domatesi bol olursa sevinirim.
İçecek ikramımız ayran kola.
Ayran olsun.
Bana da aynısından.
Yok.
Aynısından.
Aynen.
Videoda benim dondurma yediğim bir bölüm olsun.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Araya kat biliyor sonra Turgay dondurmayı.
Ama sexual bir göz teması kurarak yapıyorum.
Turgay.
Ben de gözüküyorum.
Bir tek sen çalışıyorsun değil mi?
Ne?
Sen çalışıyorsun değil mi derslere falan bayağı? Normal. Yüz yüze gitsen çalışacağın gibi çalışıyor musun?
Çok değil de. Aa.
Kopya çekiyor mu?
Hayır be ya. Evet.
Ha, hadi hep Koskoca herkes.
Ha kimse yapmıyor onu be ya.
İzzet mesela çok kötü yarrağı yedi sene ya.
Hmm. Hayır. Merak etmesin ya.
Merak etme İzzet.
Herkes gibisiniz zaten.
Aynen işte onun rahatlığı var. Yoksa
Diplomanla da bir şey yapmayacağım büyük ihtimalle.
<laughs> Bir yakınlaş.
Bak açmayayım, bozulacak gözlerim.
Tipe bak amına koyayım. Sen tak kardeşim.
Hipermetrop olan var mı ya?
Var mı? Çok nadir var ya. Hipermetropun belirtileri elli yaşında biraz
Üf klasa bak be. Kardeşim benim be. Ne klas adamsın lan sen.
iyi öğrenmişsin zaman.
Sen ne yarraklı bir adamsın be.
Emel Hoca
Tarlalarını gördüm ben senin abi.
Eyvallah eyvallah.
Özcan Deniz kim abi?
Yarrağını yalarım lan senin hayvan.
Nasıl?
Yarrağını yalarım lan senin hayvan.
Yaparmış.
Yapar.
Oğlum görükle, görükledeyiz burada.
bir plan.
Yıllardır YouTube var olan bir platform.
İzzet'in ağzına layık şaka.
Ve şu an YouTube'a girdim.
Neyi?
Merak ettim.
Yıllardır YouTube'da taşak geçiyorduk gibi mi?
İş. Hayır ya, taşak geçmek değil.
Ha. Hayır, niye niye hala girmediniz gibi?
Evet tut aga sor bize. Sen de girdin artık.
Yani geç kal.
Sen altı ben alt ben altı sene önce Minecraft videosu çekiyordum <laughs> amına koyayım.
Aga şunu yarak gibi tutma. Şunu bir şöyle tut amına koyayım.
Ben ben
Ha, tamam hani niye?
Tamam oğlum ben de çekiyordum.
Şimdi niye?
Bilmiyorum.
Keyif için mi? Öyle hobi amaç.
Yo ben ben şu an istediğim kaliteyi alabiliyorum çünkü kendim.
Ha okey. Yani bir şey ilerlemek istiyor musun?
ürettiği şeyden diyor.
Ha?
İlerlemek istiyor musun?
Ya izlenmesini istiyorum. Mesela şey videolarını çok istiyorum izlensin. Fotoğraf çektiğim videoları çok istiyorum.
Hmm.
Çünkü eğleniyorum amına koyayım. Çok eğlenceli bir şey.
Turgay zaten belli amaç. Şarkı yapayım.
Ben evet çok fazla yapmak istiyorum hem de de.
Gazinolara çıkıyor.
Aynen.
Aynen.
Ha, iyi bir yolda gidiyorsun, o konuda sıkıntı yok.
Yani şey ya zaten şeyin farkındayım hani bu yaptığım şey uzun bir süre ulaşmayacak bir yere de.
Bu arada benim yaptığım içerik direkt Türkiye ithal da, ya Türkiye'de yok amına koyayım böyle bir şey.
Türkiye'de ithal.
Hayır yani.
Oğlum belki var böyle be.
Ha var baktım ve mesela adam var üç dört video çekmiş bırakmış.
Ee,
İşte biri var iki üç video çekmiş kötü bırakmış falan öyle. Anladın mı? Mesela on bin izlenmenin üstünde bir video yok. Yani işte ben yapabilirsem bir tek ben getirmiş olacağım.
senin var mı?
Bir kardeşim büyük
Vay. Öncü.
Anladın mı?
YouTuber olacak, bunu da yazın.
Hatırlıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yaklaştır yaklaştır.
Kız gibisin oğlum işte.
Evet yani.
İşte kızlar hoşuna gider.
<laughs> Oğlum bu ne bebek suratı ya.
Bu ne amına koyayım?
Ne zaman bu?
O sene işte yine aynı.
Oğlum düz bebek bir de şişman ya hafif.
on sekiz Nisan iki bin yirmi amına koyayım.
Bebe, bebekler böyle bir
Fotoğrafın kalitesine
Ama
toplu
bak, nereden
bence sen böyle gezsen daha seri
olur ya.
Orada üçgen
içersin gibi.
Ne içerim?
bakayım.
Tamam mı?
Çevir.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Vallahi ben öyle düşünüyorum.
Nasıl ya?
Ben öyle düşünmüyorum aga.
Öyle öyle.
Sadece gaylere hitap edersin.
Ben böyle ben böyle daha çok beğeniyorum mesela kendimi.
Turgay gibi.
Ama kimse bilmiyorum, ben çok denk gelmedim sakallı bir insan böyle o falan olanı.
Anlıyoruz oğlum bu işte.
Aga üzgünüm yani.
Üzgünüm. <laughs> Ben tamam ben sadece gözlemlerimi söyledim ya.
<laughs> Yani ne bileyim şu an sakalın mesela yakıştığını düşünüyorum. Çok kötü durduğunu düşünmüyorum o yüzden.
Ha Turgay
Ya ben de hep öyle düşünüyorum genelde ama ha aynen aynen.
Turgay bir tek kendi sevgililerinden örnek veriyor. Sakalsız olduğu için onların da sakalsız sevdiği <laughs> bütün kızlara uyarlıyor bunu.
Ha ha tamam tamam evet evet. Aynen. Aynen.
Ne bileyim oğlum, kötü durmuyor bence.
Ne var be?
Neyse aga, bir en azından sıfırdan fazladır diyorum ben.
Öyle değil mi aga?
Çok şey yapmıyoruz.
Oba.
<laughs> Biraz suratındaki gülümseme.
Hayır şu an düşünüyorum, çitil bir sen sıfırsın ya.
Oy ne?
Ha iyi.
Yavuz Bescheid.
Hikmet.
Ufu.